Ve yine biz.
Evet arkadaşlar, dört köşede su kovasıyla su döktük. Şimdi ortası boş kaldı. <laughs> Oraya da su dökeceğiz.
Evet.
Nerede emin kovalar?
Atıyorum şimdi. Attığım kovalar bir gün seni kovalar.
Diyorum şöyle. Öf.
<laughs> O neydi harbi? İğrenç. Nereden geldi aklıma? Biz de Azize ablayı izleyelim. Ne yaptın hacı?
De.
Biz buraya cam döşeyeceğiz bir de.
Bilmiyorum hacı. Dur, olmadı ya. Şunu al. Dur, şunu da al abi, olmadı.
Sen bana kürek yap.
Sen bana kürek yap.
Sen bana kürek yap.
Nasıl yapayım oğlum?
Üstünde şey var. Şurada crafting table var.
Nerede bakalım?
Boş yaptım lan şimdi orayı. Aslında bakayım iyiymiş ha. Şurası 4 tane.
Şimdi crafting ne diyorsun, kürek mi istiyorsun?
Kürek istiyorum. Ama kürek
Taş kürek alıyorum. Ay boğuldum ya.
bayağı var ki. Şey chestlere bırak eşyalarını. Daha çiçek attım.
Kürek mi?
Oh, öleceğim açlıktan. Çiğ et yeriz biz de.
Al.
Aldım mı? Aldım.
Aldın mı?
Var. Sen şey kovalarını bana atsana. Kovaları... Neyse tamam sen çık.
Evet, ben bütün köşelere bak. Nerede?
Tüm kareleri koy bence. Bak sana çıkış yapıyorum.
Evet, tüm karelere koymamız lazım.
Sana çıkış yaptım buraya. Ben kullanmaya gideyim. Sen şey yap. Ben çiğ et yiyeceğim aslında. Açlığına dikkat et. Arkadaş kumumuz da yok ki ya. Böyle şey kum madenimiz tarzı bir yer yok yani. Bir çöl olsa da ne olurdu? Dur Emin koordinatlarını kaydetmeyi unuttum. Azal F3'e bassana bir saniye.
X eksi 77.
Bir saniye dur. Tamam. X.
Eksi 77.
Dur dur dur. Ne tamam. Başlıyorum. Bir saniye. X.
Eksi 77.
X eksi 72.
Y 68.
E 68.
Z 22.
Z 22.
F2 North.
F2'ye gerek yok. Ona gerek yok.
Lo.
Lol. <laughs>
Lo ve VS var. Neyse,
Neyse. Bak.
yine mi akşam oldu ya?
Kaydet. Adı da
Çamba.
Oha lan. Önemli yazacağım diye. Neler neler yazdım oraya. Vay lan, evimiz çok güzel gözüküyor biliyor musun? Bakayım buradan. Oo. Uçan şeyler, chestler. Yuh! Azize abla, çıksana bir dışarı oradan. Şuraya baksana bir.
Nereye?
4 tane skeleton, 2 tane skeleton, 2 tane zombi var orada.
Uhu. Bir de eve girip uyuyalım.
Parti var. Parti artık geçtik. Evet. Havada uyuyacağım ilk defa.
Suyun içinde uyuyacağız Allah'ım ya.
Altımızı işeriz lan. <laughs> Uyuyorum. Yaşasın.
Astrolog.
Uyusana. Ya ne yaptın ya? Oh.
<laughs> Yorumdan sonra arkadaşım ya.
Bombalama. Evet. Koordinatları kaydettiğimize göre ben şurada et pişirip öyle kum aramaya gideyim, çöl aramaya.
Çölü aramaya birlikte gidelim ya.
Ah, pişmiş et var mı? Pişmiş etim var mı?
Bize kovayla su lazım biliyor musun?
Sağ ol. Pişmiş et var mı?
Bak burası, burayı tamamladım görüyor musun? Bak orası çok güzel oldu.
Peki. Evet, orası çok güzel olmuş. Azize abla.
Ne var?
Ve bir saniye dur. Şunları sana vermek istiyorum.
Aa, ben de şunları bir sanmadım.
Ve arkadaşlar size şöyle şunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi derilerimizden giysiler yapabiliyoruz. Deriden. Biliyorsunuz. Hepiniz bunu biliyorsunuz. Biz bot yapacağız şu an eşyamız yettiği kadar. Fakat bunu biliyor musunuz?
Bunu biliyor muydunuz?
Boya yapıp bunları koyduğunuzda kırmızı botlar oluyor.
Onu da biliyorlardır.
Bence biliyorlardır. Al. Giy bunu.
Onlar ne yalan çakallar onlar.
Al. Evin içinde şey at.
Ya şu anda ben evin içinde değilim, çıktım.
Ben onu alıp geleyim sana.
Su almaya gidiyorum.
Bak kırmızı botlarım çok güzel. <laughs> Ay. Hop geldim. Bunu maviye boyayıp da nasıl?
Amanın amanın. Neymiş?
Ayakkabılarım nasıl? Arkandayım.
Değilsin.
Bak buraya. Atlıyorum.
Saksının içinde yürüyormuş gibi gözüküyor.
<laughs> Al bu senin olsun sen. Attım.
Atma.
Al giy saksının içinde sen de. Saksı! I'm saksı and I know it.
Öf!
<laughs> <laughs> Neyse ben gidiyorum. Bla bla. Kum aramaya gider iken burada bir yol. Kemik de alan mı? Belki hayvan bulurum.
Burası da oldu. Emir oldu galiba hepsi.
Ya dur.
Oldu!
Ben şimdi yolo! Bu gitti.
Ama buraya bu... Bak bunu buraya kim koydu? Gitmiş böyle. Tamam. Tamamdır.
Neyi nereye kim koymuş?
Şimdi. Cam. 9 tane var. Şişt, bana bak. İnce cam yapmıyorum ben. Direkt cam koyuyorum.
Evet öyle yapman gerekiyor zaten. İnce cam şey kötü. Hop gene mi maden buldum yani? Ah yumurta. Şekerimiz var mıydı?
Şeker kamışımız vardı. Bilmiyorum.
Aa tavuklar. Yumurtalarını alıyorum. Evet. Kum arayışım halen sürüyor. Büyük bir kum madeni bulsak çok iyi olmaz mıydı? Ne olur çölün ortasında. Çölün ortasında olsaydık. Aslında hiç iyi olmazdı çölün ortasında. Ah dur.
Bence gayet güzel oldu.
Deniz buldum. Yani tamam. Büyük bir ölçekte çölde köy bulunuyor büyük bir şeyde de.
Şöyle. Tapınak da var tabii ki. Bunu es geçmeyelim.
Tapınakta iyi şeyler çıkıyor. Bak şimdi ben kendime çok güzel yer yapacağım. İzle. Ben istedim ki her yer böyle olsun.
Ben istedim ki hep böyle olsun.
Ne diyorsun sen ya? Ben diyorum Minecraft, sen diyorsun. Ne diyorsun?
Bu video sence uzun mu oldu kısa mı oldu?
Bu video bir 5 dakika daha oynayalım bu videoda. Hadi kalk oynuyor. Küçük
Berk gelmeyecek mi bugün ya?
gelmez.
Niçin?
Neye gelsin?
Niye gelmesin?
O video çekmeye karşı. Merak etme, asla bizim gerçek kimliğimizi bilemeyecekler.
Kim diyor?
Ben.
Bilseler mi?
Sen diyorsun bu videoyu izleyecekler ya. Oo.
Gerçek kimliğimizi saklıyoruz. Aslında benim adım Azize değil. <laughs> Evet, bula bula bu saçma ismi buldum.
Benimki de Emre değil. Evet. Benimki de Emre değil. Benimki Oğuzhan Necmiye. Bombalama. 38 tane demir şey kum yeter mi? 40.
Gözlerim yoruldu.
O zaman bu videodan sonra bitiriyor muyuz?
Yo. <laughs> Daha çöl arayışına çıkacağız.
Yok artık.
Ya arkadaşlar biz oynayalım. İlginç olan bölümleri size postalayalım. Nasıl?
Hayır. Hayır. Hayır.
Niçin?
Hile yapmış oluruz.
Niye hile yapmış olacağız ya?
Ya insanlar sıkılıyor. Aa bunlar game mode yaptı bunlar der.
Ya game mode kullanmıyoruz. Yeminle bak.
Yeminle Allah. Ben geliyorum 55 tane.
Göster lan game mode kullanıp kullanmadığını.
Kullanmıyorum abi, görüyorlar çünkü.
Nasıl göstersene.
Nasıl göstereyim?
Escape'e bas.
Ha dur. İyi de şu an yapamam. Şu an yapamam onu. Bir kere yaptıktan sonra bir daha gösteremiyorsun. Herifler.
İşte bu kumları daha önceden ateşe koyalım.
Du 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 du.
Ben nasıl <laughs>
<laughs> Ah buldum evi. Geldim. Eve geldim. Bak yine ben geldim.
Yarın bugün kalabalık değil la. Hiç kalabalık ya.
Bugün pazar günü.
Allah'ım kulaç atmaya yer yok oraya, çimiyorlar oraya ya.
Merhaba Çiziz abla. Saksılarımla geldim eve. <laughs> Sabri ne haber? Hey Sabri. Hadi öyle pas yapalım.
Ara. Kontrol yok kanka.
Oha Aziz abla.
Evet.
Çok garip oldu hep. Terlik versene. <laughs> Ya. <laughs> Ben şimdi.
Güzel olmadı mı ama?
Oldu da. Ben de yardım etmek istiyorum.
Hı?
Ben de yardım etmek istiyorum.
Gel et.
Velet.
Edecek bir şey yok ki. Bir tane daha ocak yapsak mı acaba biz?
Ya bak.
Çok mu salaz ya?
Ne?
Birkaç crafting table nerede?
Crafting table. Senin yüzünden işte orada kaldı. Ah ya ben girdim ben.
Tıklayamıyoruz mu?
Ben girdim. Şu.
İyi şey yap.
Bir tane yapabiliyorum.
Ocak yap.
Bir tane yapabiliyorum.
9 tane taşım.
Evet. Nereden bildin? Ama 8 tane gerektiğini biliyorsun değil mi? Vay be.
Evet biliyorum. Attın mı?
Dur bak şimdi şöyle yapacağız.
Kömürün yarısını oraya koy.
Hop hop hop. Hop kumar. Tamam ben yapıyorum buraya. Ben buraya yapıyorum Aziz abla.
Burada pişsin. Güzel güzel kardeş kardeş. Ben gidip kömür alayım mı?
Kömür bende 6 tane var.
İyi koysana ikisine de. Scooter botlarımız su geçirmediği için rahatça uyuyabiliyoruz. <laughs> Akşam olsa da uyusak.
Ya ben bu arada açım ya. Yemek. Sandık orada kaldı. Aa! Aa!
Ne oldu lan? Boğuldun mu?
Ya.
Ne oldu? Ya hayır ya. Azam elinde cam varken yapma şöyle şeyler.
Evet çok mantıklı.
Benim de bir kere Diamond'ın oynuyordum Q'ya basıp. Yanlışlıkla lava attım. <laughs> Ha biliyor muydun kovayla lav koyunca ocaklara sınırsız ateş oluyor. Azabla.
Kovayla lav mı koyunca ocaklara?
Ha, kovaya lav alıyorsun Azabla. Ocağa koyuyorsun altı sınırsız ateş.
Yapalım abi, niye biz bir saattir uğraşıyoruz onunla?
Abi dur ya. Ver bana kova gidip alayım lava. Lava.
Lava. Al.
<laughs> Ya. Geçen plaja çalıyordu biliyorsunuz Aziz.
Duydum.
Duydun mu?
Söyledin ya. Bir tane daha attım.
Ha. Boş ver. Aa dur ikincisini de alalım dur. İki tane ocağımız var.
Neredesin?
Play.
Atıyorum. Attım.
Hops.
Aldın mı?
Evet. Lavları alıp eve giriyorum. O zamana kadar Aziz abla da herhalde camları bitirmiş olur.
Yemek yiyeyim, acıktım ya.
Şimdi düşüp ölürsem. Bizim burada kapımız yolumuz var değil mi? İnşallah buradan. Yavaş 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 yavaş. Ne oldu lan, Creeper sürekli. Abi arkamdan Creeper patlarsa tecavüz olur ya. Aa, alamıyorum lav. Lav alamıyorum.
İçin.
Ha? Lav düzgün değil. Kaynağa çıkmam gerekiyor. Bay bay. Tehlikeli bir görev daha Emir'i bekliyordu. Bakalım Emir ne yapacaktı? Aa, ne haber kömür madeni? Emir kömür madeninde konuşmuş. Aa, gerzek Creeper yanıyor.
Beş, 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 beş.
Gerizekalı. Mal. Arkadaş bunları nasıl kapatacağız? Allah Allah, lav alamıyoruz ya. Durgun lav lazım. Ha siktir. Gelme, gelme.
Ölme.
Altın zırhlı. Şurada da var bir tane altın zırhlı. Aa öldüm, ne oldu?
Zırh.
Aç. Aa ya.
Ya bunların zırhını alamıyor muyuz ya? Lan!
Köylüsün lan sen.
Oğlum orada sen nereye gitmişsin ya?
Abi dur lan, ne oluyor? Dur.
Emir sakın ölme.
Cana bak.
Aa Emir! Sakın ölme bak. Çık Emir, çık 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 çık.
Geldim. Geliyorum. Aziz abla evde bana yemek hazırla. Acil.
Hemen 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 pişireyim sana.
Geliyorum. <laughs> Geliyorum. Lan evde Enderman mi var?
Ne, Enderman mi var evde?
Hayır. Hayır. Düştüm. Bu kapıyı kapatayım canavarlar gelmeden.
İkinci ocakta et pişiriyorum sana.
Çabuk canavarlar gelmeden. Gördün mü ama ne oldu? Köylüler möylüler daldı bana. Demek ki burada köy var.
Köylü zombi oğlum o.
Oha lan. Biz acaba hardta mı oynuyoruz?
Güzel köylü mü saldırdı sana?
Evet, bana köylü şey zombi saldırdı.
Köylü zombi saldırır. Köylü zombi saldırmaz mı? Zombi oğlum saldırmaz mı?
Niye saldırıyor? Ben ona bir şey yapmadım. Doğrusu babasını öldürdüm.
Saçmalama ya.
Abi kalan canıma bak, bu çok kaldı ya. Evet. Bol bölüm. Lülülülü. Biliyor musun Minecraft'ta yeni şey gelecekmiş. Hani 1.4.5 falan oluyor ya, 1.5.2 oynuyoruz mesela şu an.
Hı.
1.6.0 sanırsam. Geldiğinde at eklenecekmiş oyuna.
At mı eklenecek mi?
Hı, at ve halı.
Halı mı?
Evet.
Halı zaten yok mu ya?
Yani hayır, halı yoktu. Biz oyundan yapıyorduk halıyı. Oh be, ne yorucu bir gündü. Video burada duralım mı?
Doğru yolu. Arkadaşlar Enderman.
O Enderman lan. Oo. Köylü zombiler var lan burada çok. Demek ki spawner var şeyde. Enderman bana bakıyor ama hiçbir şey yapmıyor. Azıcıktır Enderman geliyor. Aziz abla yat uyu, yat uyu, yat uyu. Aslında bu ev iyi oldu ya. Sanırsam Endermanlar suya gelemiyordu.
Enderman şey mi geldi?
Neyse hadi. Herkese bay bay. Bye. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.